Sezon sonuna doğru giyer.
Vallahi mi?
Tabii. Kuvvetle muhtemel giyecek yani.
Yalnız bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, kim gelirse gelsin, ne yaparsa yapsın bir kere gerçek olan bir şey var. Beşiktaş takımı senin de biraz önce söylediğin gibi e, şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray'la baş edebilecek durumda değil. Bugüne kadar Galatasaray ve Fenerbahçe var olan takımlarını güçlendirerek üstüne ilaveler yaparak devam ettiler. Ama Beşiktaş için aynı şeyi söyleyemeyiz. E şimdi Beşiktaş taraftarı ne kadar bekler, ne kadar sabreder? Şimdi e, büyük tepkiler olur ve en büyük konu da statlarda Fenerbahçe bunu bu sezon özelinde kırdı. Sezon başına dön, geçen seneye dön. Futbol taraftarının psikolojisi çok enteresandır. Başarısız olan takım takviye yapıp devam etse bile ilk alınan beraberlik mağlubiyetlerde statta homurtular yükselmeye başlar ve bu e, demoralizasyona neden, neden olur.
Şöyle düşün abi. Şimdi dün Beşiktaş maçı izledik. Bomboş stat. Yani çok az sayıda. Hiç alışık olmadığımız yani.
Beşiktaş için boş.
Ya, ya Türkiye ortalamasının bile altındadır bence dünkü seyirci sayısı.
Evet.
E şimdi ne yapmanız lazım tekrar tribüne taraftar çekmek için? İşte iyi bir teknik adam mesela.
İyi oyuncu alacaksınız.
İyi bir teknik adam.
Önce orası.
Ses getirecek, heyecanlandıracak. Şimdi Beşiktaş artık Antalyaspor hocası. Sergen Yalçın'ı getirseydi Kasımpaşa maçında o stat full'e yakın dolardı. Çünkü bir heyecan.
Sen olsan Sergen Yalçın hocayı alır mıydın?
Fernando Santos'u getirene kadar
Yani diyor, Sergen Yalçın özelinde söylüyorum.
direkt alırdım. E çünkü en son seni şampiyon yapmış hoca.
Direkt alırdın. Hı hı.
Bir defa apoleti var. E artı taraftar, hatırlayalım ilk geldeki imza törenini, dolu tribünün önünde bir imza töreni yapıldı ki ben iddia ediyorum ne yapardı.
Şu soruyu şöyle geliştireyim. Samet Hoca ben her şeyin üstündeyim açıklamasından sonra Sergen Hoca gelir miydi?
Hayır.
Onu ondan sonra yaptı. <laughs> Yani o sırada zaten şöyle diyeyim.
Sergen Hoca bunun ama biliyordur yani nasıl bir yapılanma olduğunu.
Sergen Hoca bir defa Beşiktaş hiç aramadı.
Çatışma yaşanabileceğini.
Onu söyleyelim.
O doğru, orası net.
Ben Sergen Hoca'nın ki en yakındakiyle konuştum.
Orası cepte, orası net bilgi.
Hiç yok yani. Bana diyor en ufak, hatta çok kırgındı. Yani evet teklif gelse kabul ederim ama hani bir yanım kırgın. Çünkü hiç aranmadım. Yani son çare Sergen Yalçın.
Doğru.
O da o sırada Antalyaspor ciddi ve güzel bir teklif sununca, ki ben iddia ediyorum. Çok iddialı olacak ama mesela Antalyaspor'un kadrosu Beşiktaş'tan daha iyi.
Yani özellikle dün çıkan kadro çok eksik var.
Yani Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın çok kadro yapılanması çok yanlış.
Afrika, Afrika Kupası nedeniyle.
Yani burada tabii kimse bugün e, sabahtan beri dinliyorum ben de radyolarda vesaire. E, herkes şunu söylüyor. Şenol Güneş nerede? Yani Beşiktaş adına şimdi kadroyu o kurdu. Şimdi Ahmet Nur Çebi suçlu. Ceyhun Kazancı suçlu. İşte Hasan Arat geldi bir aydır hoca getiremediği için o suçlu. İşte Samet Aybaba futbolun patronu Feyyaz Uçar, onlar suçlu.
E ne yapacaksın?
Şenol Güneş hiç yok.
Şenol Güneş'i şimdi alıp konuşmanın ya da e, o suçu ona yüklemenin şu anda ne anlamı var ki? Zaten futbolun içinde olan bizler
Suçu yüklemek değil de ama bir Beşiktaş taraftarının da bunun bilmesi gerekiyor. Bu takımı kuran Şenol Güneş.
emin ol biliyordur Murat. Biz
Hiç öyle gibi gözükmüyormuş. Beşiktaş cenahından söylüyorum. Yani onların iç cenahı.
Beşiktaş cenahından. Peki e, biz belki e, yorumculuk yaptığımız için birçok şeyi takip ediyoruz. İç içeyiz birçok spor dünyasındaki insanla ama şimdi Beşiktaş camiasından gelme bir Sergen Yalçın da belki Samet Aybaba sportif direktör olarak daha sonradan bir açıklama yaptı. Biliyorsun ben herkesin üzerindeyim dedi. Bundan dolayı gelmede değil dedin sen de. Ama Sergen onu biliyor zaten, Sergen Hoca.
Sergen Hoca gelirdi, Samet, Samet Aybaba da dinlemezdi.
Biliyor.
Ben de o zaman net söyleyeyim.
İşte o zaman zaten birliktelik olmazdı. Samet, hayır, Samet Aybaba onu aldırmazdı.
Samet Aybaba giderdi.
Tamam aldırma. Hayır, vele, velev ki aldırdı diyelim. Sonunda Samet Aybaba ayrılırdı. Çünkü Sergen Yalçın başarılı olur. Sergen Yalçın'ın futbolu en kötü Beşiktaş bu sene üçüncü yapardı bu ligde.
Tamam.
Bu saatten sonra Beşiktaş'ın ilk beş yapma ihtimali çok zayıf. Çok net bugünden, bugün ayın kaçı işte, ocağın başındayız. İlk üç çok zor. İlk beş çok zor, pardon ilk üç diyorum.
Bir, bütün